Bu Osimhen'i kim aldırdıysa Galatasaray'a müthiş bir iş yaptı. Bak, iki sene üst üste şampiyon olmuş takım. Elinde de var Icardi'si. Ama yetim o zaman daha sakat değil. Çift santrfora döndüler. Bilmiyorum ne kadar maliyeti var. Ama yirmi altı yaşında dünya yıldızı. Ben yıldız olmasıyla ilgilenmem bakın. İlgilenirim de biraz. Esas beni ilgilendiren nedir biliyor musun? Yüreğinde taşıdığı ruh. Bakıyorum kaç maçtır Galatasaray'da en çok koşan, en çok mücadele eden, en çok hırslanan. Dakika doksan üç rakip takımın ceza sahasının önünde Osimhen pres yapıyor. Fakat o pres yaparken buradaki adam topu buraya atacak ya. Arkasından Galatasaraylılar o tarafı boş bırakmışlar. O da diyor ki böyle gel gel diyor. Ben buraya basarken sen de oraya bas diyor. Bakın Osimhen'i kim aldıysa Galatasaray'a en büyük